Herkese merhabalar. Şu anda başladık mı? Başladık, evet. Kimler katılmış, kimler katılmamış bir bakalım. Şimdi Kaydok Teknoloji olarak herkese merhabalar diyorum. Bir girelim. Merhabalar.
Bir kullanıcı izliyor diyor. Bir kullanıcı kim ya?
Başladık mı? Başladık, evet. Kimler katılmış, kimler katılmamış bir bakalım. Şimdi Kaydok Teknoloji olarak herkese merhabalar diyorum. Bir girelim. Merhabalar.
Bir kullanıcı izliyor diyor. Bir kullanıcı kim ya?
Başladık mı? Başladık, evet.
Evet, iki kullanıcı izliyor. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bakalım. Şimdi Kaydok Teknoloji olarak herkese merhabalar diyorum. Bir girelim. Merhabalar.
Bir kullanıcı izliyor diyor. Bir kullanıcı kim ya?
Başladık mı? Başladık, evet.
Evet, iki kullanıcı izliyor. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bakalım. Şimdi Kaydok Teknoloji olarak herkese merhaba.
Ben niye buradayım arkadaş ya? Neyse arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Sohbete çete yazalım. Aynı şekilde. Evet, şu anda yazabilirsiniz. Çete istediğinizi yazın, istediğinizi deyin. Her şeyde serbestsiniz. Evet, 3 kullanıcı gelmiş. Hoş gelmiş. Nasılsınız, iyi misiniz?
Diyorum.
3 kullanıcı gelmiş ya. Allah razı olsun ya. Biz ne diyelim arkadaş? He? Sohbete iyi misiniz? İyi misiniz? Siz çete yazın, çete. Selamünaleyküm. Aleykümselam Yiğit Reis. Sorunuz varsa sorabilirsiniz.
Evet, araştırma da yapabiliriz.
İsterseniz İstediğinizi yaparım ya. Benim
her şeyde.
Evet, isterseniz şimdi bir araştırma yapalım. Çete bir şey yazın, onu yapalım. Oyun oynayalım. İstediğinizi yaparım. Benim için sorun yok. Vaktim de var. İlk canlı yayınım olacak bu benim. Evet. Şöyle bir gidelim bir. Evet, ne yapalım bugün söyleyeyim. 3 kullanıcı izliyor. Arkadaşlar hoş geldiniz. Öncelikle herkese teşekkür ediyorum. Ne yapalım, ne edelim bugün? Siz söyleyin, ona göre bir şeyler yapalım ya. Hı? Evet chat. Ne diyorsunuz? Hiç kimse bir şey demiyor mu ya?
Bu nasıl açılıyormuş bir izleyelim bakalım. Chat'i ben altta açmak istiyorum çünkü. 4 kullanıcı diyor. Ya, hoş geldiniz, sefa getirdiniz arkadaşlar. Ne yapalım ya, bir sistem fiyatlarına bakalım bir. He? Şöyle bir OBS'e gireyim. Sahne. Chat nereden açılıyor be? Chat'in nereden açıldığını bilen var mı ya? OBS'i bir arkadaşın şeyiyle, bir arkadaşın önerisiyle geçtim OBS'e. Gerçekten iyi. Evet. Birisi bir şey yazdı mı? Yazmadı ya. Niye bir şey yazmıyorsunuz arkadaşlar? Allah için. 4 izleyici var. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Nerede de açacağım oğlum ben bunu lan?
Going everyone? John here. Welcome to open up one of your streams and go to pop out chat, docks, custom browser docks. And as you can see, I already have one set.
Şuradan.